Bu on Kasım'daki anışımız değerli izleyenler, birkaç gün önce yayınladığım bir yazının devamı niteliğinde olacak. İlk önce size o yazımdan bir bahsedeyim, ondan sonra konumuza geçelim. Yazımda işlediğim konu değerli izleyenler popüler bir konu değil ama ara sıra gündeme getirilmesi ve bir biçimde Türk halkının gündemine girmesi, öğrenmesi gereken bir konuydu. O da Huntington'ın tezleri, Orta Doğu ve bütün dünya ile ilgili tezleri. Ben o yazımda bunun Türkiye özelinden olan kısmını ele aldım. Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün Batı Sömürgeciliği ve İslam Dünyası ile Doktor Mustafa Tahir Öztürk'ün İslam'ı İslam'la Vuran Din Merkezli Batı Stratejileri on bir Eylül sonrası Türkiye kitaplarından. Fakat o programda bir tez de ortaya koydum. Sanırım o tezi yani ilk ben ortaya koydum. Daha önce söyleyen varsa vallahi bravo, takdir ettim. Ne dedim? Size özetleyeyim. Değerli izleyenler, Haçlı Batı, Türkiye ve Orta Doğu üzerindeki politikaları Huntington'ın tezi üzerinden yürütüyor. Uygulanmaya konan bu tezin üst başlığı Medeniyetler Çatışması ve ikinci adı da Dünyanın Yeniden Düzenlenmesi. Mustafa Tahir Hoca aynı zamanda doktora tezi olan bu İslam'ı İslam'la Vuran Din Merkezi Batı Stratejileri on bir Eylül sonrası Türkiye kitabından Huntington'ın bu medeniyetler çatışmasının beş ana bölümünün temel çıkarımları başlığı altında beş madde yazmış.
Bir tanesi şöyle. Batı'nın varlığını sürdürebilmesi, Amerikalıların batılı kimliklerini vurgulamalarına, Batılıların medeniyetini evrensel değil, kendilerine özgü olarak görmelerine ve bu medeniyeti kendi dışından gelen tehditlere karşı koruyup yenilemelerine bağlıdır. Diğerlerini okumuyorum değerli izleyenler. Onları videonun not bölümünde makalemin adresini yazacağım. Oradan tıklar okursunuz. Ne dedi şimdi burada Huntington? Biz batılıyız, kimliğimiz batılı, bu doğulara uymaz. Ha, sadece kendimize özgü kılalım. Bunu yenileyerek biz yolumuza yürüyelim. Ötekinler ne yaparsa yapsın. Bunu sağlamak için neler yapıyor? Onu da Yaşar Nuri hocamızın bu Batı Sömürgeciliği ve İslam Dünyası kitabından aktarıyorum. Batı, Atatürk'ün batılı değerleri Batı aleyhine kullanan ve bundan sonuç alan tipik bir lider olduğunu fark etmiş ve bu yüzden Atatürk'ün İslam dünyasına etki etmemesi için dişini tırnağına takarak çalışmıştır. Bu öylesine belirgindir ki Huntington gibi bir batılı Atatürk ve etkisini yok etmek uğruna demokrasi, insan hakları, kadın özgürlüğü gibi en önemli Batı değerlerinin birer emperyalist, yani işgalci, sömürgeci değer olduğunu, İslam dünyasının bu değerlerden uzak durması gerektiğini İslam dünyasına ve Türkiye'ye bir dost öğüdü olarak sürekli telkin etmektedir.
Değerli arkadaşlar, anılan ana tasallutun ana stratejileri on altıncı yüzyılın ortalarında Batı'nın büyük reformatörü Luther tarafından Türklerle ilgili yaptığı tespitlerle Batı'nın gündemine oturmuş. Luther'den Engels'e, Marx'a kadar, Hugo'dan Salman Rushdie'ye ve Huntington'a kadar bunlar yıkıcı bir şuur altı halinde Batı'da yaşatılmıştır.
Sanırım işin boyutunu kavrayabildiniz. Bu iki örnek yeterli. Huntington, Batı medeniyeti, Doğu medeniyeti de ayırmış ve bu ikisini çatışır göstermiş, yetmemiş, kendilerinin değer olarak gördüklerini bize bunlar emperyalist değerlerdir, İslam'la bağdaşmaz diyerek siz bunları uygulamayın demiş.
Hani adama derler, madem öyle sen ne uyguluyorsun? E bizim dinci süper zekalar bu soruyu bile soramıyorlar. Buradaki ayrıntıları dediğim gibi yazımdan okuyacağınızdan kesiyorum ve benim tezime geliyorum. Ben o yazımda Huntington bu medeniyetler çatışması tezini Mustafa Kemal Atatürk'ün medeniyet tektir, farklı kolları vardır sözüne karşı yazdı demiştim. Şimdi bu medeniyet tektir'e ben o yazımda Hazreti Muhammed'den kanıt da getirdim. Bu programda ise size on Kasım vesilesiyle Kur'an-ı Kerim'den Atatürk'ün tezine bir kanıt daha getireceğim. Mustafa Kemal Atatürk'ün medeniyet tektir tezine Kur'an-ı Kerim'den kanıt olan ayet şu.
Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun örneği içinde çera bulunan bir kandile benzer. Kandil bir sırça içerisindedir. Sırça inciden bir yıldız gibidir ki doğuya da batıya da nispeti olmayan bereketli bir zeytin ağacından yakılır. Bu ağacın yağı neredeyse ateş dokunmasa bile ışık saçar. Nur üzerine nurdur o. Allah dilediğini kendi nuruna kılavuzlar. Allah insanlara örnekler verir. Allah her şeyi bilmektedir.
Nasıl değerli izleyenler? Müthiş ötesi. Ne dedi ayette? Bu adeta ateş bile olmasa yanacak gibi olan, yani aydınlatacak olan bu değer ne doğuya nispet edilir ne batıya.
Sırça inciden bir yıldız gibidir ki doğuya da batıya da nispeti olmayan bereketli bir zeytin ağacından yakılır. Bu ağacın yağı neredeyse ateş dokunmasa bile ışık saçar.
Ne demek bu? O değerin doğusu batısı, kuzeyi güneyi olmaz değerli izleyenler. Bunlar kimlik olarak doğu da değildir, batı da değildir. Bunlar tek kimlik taşır, o da hakikat. Mustafa Kemal Atatürk'ün o bakımdan medeniyet tektir, farklı kolları vardır. Tezi, Kur'an-ı Kerim'in insanlığa kazandırmaya çalıştırdığı bir değeri.
Bu konuyu henüz ben alıp okuyamadım ama değişik konferanslarında denk geldiğimde bu izlenimi edindim. En iyi anlatan Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün Hoca. Onun Kimliksiz Hakikatler diye bir kitabı var. Onu ben de siz de okumalıyım, okumalısınız.
Kimliksiz Hakikatler kitabının mantığı hakikate kimlik sorulamayacağı yönünde. Hakikate kimlik sorulmaz.
Sorulamayacağım.
Hakikat sırf hakikat olduğu için kendinde bir gerçekliğe sahiptir. Bunu vurgulamak için özellikle bu Doğu Batı, biliyorsunuz Nur Suresi otuz beşinci ayet, Allahu nuru semavati vel ard ayeti kerimesini açarken aşağıda şöyle der: öyle bir zeytin ağacı ve onun aydınlattığı bir o metafizik ve epistemoloji ayetidir. Ayetin vurguladığı şey aydınlatıcı bilgi, kaynağını ne doğudan alır ne batıdan. Ne doğuya aittir onun kaynağı ne batıya. Hakikatin kendine ait bir gerçekliği, ağırlığı, onuru, şerefi vesaire. Hepsini ekleyebilirsiniz. Vardır. Onun için Kimliksiz Hakikatler diye bu kitabı.
Bu üçlü setim içinizde çoğunuz biliyordur. Türkiye ve dünyada yirmiden fazla üniversitede ders, konferans ve de tez kaynağı oldular. Ayrıca televizyonda da program konusu. Setim, Türk kültürünün karbon kağıdı Barış Manço Destanı,
Manço Destanı. Şöyle.
Dağı Aşan Deve Barış Manço, Dönence ve Çile Penceresiz Evde misyonerlik kitaplarımdan oluşuyor. Uzun zamandır bu setimi size ulaştıramıyordum çünkü kargo paraları altmış liraya geçmiştim. Olacak iş değildi. Şimdi bu sayede onun yarı fiyatına size ulaştırabileceğim bu aracı firmayı buldum. Sahibinden üzerinden siparişlerinizi verebilirsiniz. İnternetten alışveriş yapmayı bilmiyor olabilirsiniz bazılarınız. Onlara doğrudan ben de gönderebilirim. Onun için not bölümüne hem sahibinden nokta com sayfamın adresini hem de banka I B A N numaramı yazacağım. Doğrudan benden almak isteyenler önden I B A N'ıma gönderiyor. Daha sonra ben iş yeri veya ev adresinize.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
O halde Huntington'a dün peygamberin hadisi sözü üzerinden ciddi bir darbe vurmuştuk. Bu programda da Kur'an ayetiyle vurduk. O ne doğuya ne batıya nispet edilir. Tam tersine o ateş bile olmasa yanacak, aydınlatacak bir durumdadır. Değerli izleyenler, size aktardığım bu bilgiler benim çok uzun zamandır çalışıp tamamladığım ve henüz yayınlayamadığım yeni kitabım Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet kitabımdandı. Kitabımın basılabilmesi için desteklerinizi bekliyorum. Kendi imkanınıza göre ister beş bin, ister bin, ister beş yüz, o da olmuyorsa yüz iki yüz fark etmiyor. İ M C usulü destek olabilir ve kitabın basılabilmesi için gereken yaklaşık bin beş yüz doların toplanmasına destek olabilirsiniz. İlginize şimdiden teşekkür ederim. İrtibat bilgilerimi video notuna yazacağım. Şimdi nasipse bu Atatürk'ün cihadı Cumhuriyet'in kardeşi gelecek. Onun adı da Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet. Atatürk'ün cihadını yazmışım, bir de fıkhını yazacağım tabii. Medeniyetler çatışmasına sokulmaya çalışan dünyayı öyle bir şey olmaz. Medeniyet tektir, kavga edilmez. Sadece bu tek medeniyete hizmet eden farklı kollar vardır diyerek dünya barışına katkısına atıf yaparak, onu vurgulayarak programımızı bitirelim. Medeniyet tektir, çatışması gerekmez. Yurtta barış, dünyada barış lazımdır. Sadece medeniyetin farklı kolları vardır. Ve elbette belki başka bir programda onu da işleyeceğim. Doğu maneviyatı bu tek medeniyete çok önemli hizmetler etmiştir.
Güzel bir program oldu değil mi değerli izleyenler? Yani Kur'an-ı Kerim'deki o ayeti Atatürk'ün tek medeniyeti ile birlikte ele almak. Ben bu tip bağlantıları kurmayı çok seviyorum çünkü insanımıza lazım olan bağlantılar bunlar. Öbür türlü bu Kur'an-ı Kerim kitabı düz bir metin değil. Yani düz beyinlere hitap etmiyor. Onu anlayabilmek için edebi bir eser nasıl okunuyorsa öyle okumak gerekiyor ve insanımızın da anlayabileceği şekilde şu yaşadığımız çağda, süreçte olup bitenlerle birlikte anlatmak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki programda görüşelim.
Doğuya da batıya da nispeti olmayan bereketli bir zeytin ağacından yakılır. Bu ağacın yağı neredeyse ateş dokunmasa bile ışık saçar.